Ya kalkın bir şeyler yapak ya.
Kalkın bir şey yapak ya.
Kanka bir şeyler yapak ya.
Ben bir aşağı inip geliyorum komşuma.
Kemal bir şey diyeceğim. I will eat your Rakun mod gelmiş.
Börek mi alacaksın?
Niye?
Ne gelmiş?
Börek alacağım eğer şey yoksa, sakıncası yoksa.
Rakun mod.
Rakun mod mu?
Tamam geldim.
Rakun mod diye bir mod var.
Ha, ben gittim.
Ah siktir oğlum adamlar. <laughs> Jirox. Oğlum sen, ben, Emre herkesi yapmışlar adamlar oyunda.
Ne?
Herkes yapmışlar. Ben su- girince ayı var, yanında rakun var.
Ya siktirin gidin ya. Ben börek almaya gidiyorum abi.
Gel gel kurdum.
Amına kodumun ayısı az ya artık az. Daha biz dün yemek yemedik mi? Ali nasıl geleceğim?
Sunucu oluştur. Şifreyi biliyorsunuz, Cyber'ın şifresini.
Mal sen sunucu oluşturduysan şimdi.
Ha.
Ben ben niye oluştu? Ben sinirlenmeyeceğim. Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah. Lütfen ya. Kanka sen sunucu oluşturmadın mı?
Evet.
Tamam ben niye sunucu oluşturayım?
Sen sunucu oluşturmuyorsun kanka. Geliyorsun şifre yazıyorsun.
Nereden geliyorum kanka?
Katıl diyorsun.
Nereden katıl diyorum?
Yani oradan.
Katılmıyor.
yirmi bir yirmi bir şifre.
Katılmıyor, katılmıyor. Direkt bak ah ekranda verdim. Oyuna katıl. Katılmıyor.
Oğlum çok güzel ya.
Find server diyeyim. Find game.
Oyun çok güzel.
Kanka Allah bin belamı versin bulamadım nasıl gireceğim.
<laughs> Kanka nasıl bulamadın?
Heh. Tamam girdim. Best win aldım. E ne oldu?
Bekle baş başlatıyorum oyunu.
Bu kim?
Benim. Hey, hey, hey. Bak yeni müzikler gelmiş. <laughs> Remixlemişler, kafayı yiyeceğim. Bak yanına geliyorum senin. Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Lan!
Gördün mü beni? Lan! Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun ki bunda?
<laughs> Müzik çalsana şu an, müzik bir şeyler çal. <laughs> Aa, kafayı yiyeceğim. Lan ne yaptın ya Allah'ım? Kaçma kaçma. Çal bir şeyler çal.
E ne? Olay ne ki şimdi? Sen bana ne yapacaksın?
Bir şeyler çal. Bir şeyler çal. Lan yapma yapma, müzik çal.
Birader.
Ben
seni öldürüyorum kanka şöyle.
Aa!
Sen de rakun oluyorsun.
He, sen de beni rakun yapıyorsun, öbürlerini arıyoruz falan filan.
Aynen.
E bayağı güzelmiş <laughs> kanka oyun o zaman. E şimdi kim var ki başka bir başka biri yok.
İşte bizimkiler gelecekti. Hepsi mikrofon kapamış. Orası çocuklar açsanıza.
Karıştırma.
Yakalandı. Açın lan.
Yollayayım var.
Girme girme.
Kanka bu oyun bozuk bu arada ha.
Nasıl bozuk kanka?
Bayağı bildim ben bir şey de yapamıyorum yani. Yürüyemiyorum falan.
O ne? Ne yapıyorsun? Makinenin içine giriliyor mu lan? Baba.
Baksana yan falan duruyor oğlum. Ben bak şöyle yürüyemiyorum mesela.
Üst katta ne var, gel bakayım.
Aa, Jirox'un küçüklüğü bak.
Üst katta ne var, gelsene be.
Şu çizgi filmlerde koşma müziği değil mi lan?
Jurox sus, oyuna çağırıyorlar, ses kapa.
Kanka ben girmem, yemek yiyorum.
Jirox sesini kapaman lazım. Acil sesini kapa.
Üst kata çıkılmıyor kanka.
Ben yemek yiyorum kanka, kozumu kullandım direkt.
Çıkılmıyor.
<laughs> Eray çabuk A F K taklidi yap.
Arkadaşlar bu oyuna mikrofon kapasana orospu.
<laughs> Pardon, kapattım.
Alt F dört attım, alt F dört attım Ali.
Ha oyun gelin, oyun gelin.
He amına koyayım, soktu oyuna bak bizi ya.
Oo Ali, Hand Simulator Survival vardı ya, bitirmedik daha onu.
Kapadım. Kapa
Geliyorum, geliyorum.
Aşkım, Hand Simulator Survival vardı ya, hatırlıyor musun?
<chuckles> Evet hatırlıyorum.
Hadi hadi bunu bitirelim hadi.
Hand Simulator.
Eray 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 gelmen lazım, gel. Saldırı!
<laughs>
İşte Eray Özkenar. F B G G her yere saldırın, oraya da saldırın, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da. Mesajları doldurun, ananı sikeriz oyuna girmezsen diye. <laughs>
Kanka beni en son bu oyunda kaplan kovaladı amına koyayım. At.